Birazcık yürüyüş iyi gelecek. Öykü, dün gece biraz kötü geçti biliyorum ama sonuçta...
Konuşmak istemiyorum ya lütfen. Yani zaten aklımdan çıkmıyor.
E peki ne yapmak istiyorsun? Ben bugün işe gitmeyeceğim.
Hayır, gitmen lazım. Yoksa ben daha kötü hissederim.
Hiç tartışmayalım bile, ben gitmeyeceğim. Senin yanındayım. Sen sadece ne yapmak istiyorsun bana onu söyle.
Önem Hanım'dan özür dilemek istiyorum.
Hemen değil. Ya biraz soğusun olay. Bence sonra özür dilersin.
Ya olmaz, kendimi sorumlu hissediyorum. Benim yüzümden her şey berbat oldu. Kavga etmemeliydim. Yani tutabilirdim kendimi ama tutamadım.
İyi de çok normal. Yani senin yerinde kim olsa aynı şeyi yapardı. Sen bu kadar kendini suçlama.
Ayaz, bizim eve birileri taşınıyor galiba. Babamın evi terk ettiği gün kendimi odama kapattım. O odada kaç gün kaldığımı hatırlamıyorum. Aile büyükleri, arkadaşlarım, annem. Kimse çıkaramadı beni o odadan. Bir gece odanın kapısı çaldı. Cem. Tabii daha çok küçük o sıralarda. Hiçbir şeyden haberi yok. Abla ben korkuyorum. Tek başıma uyuyamıyorum dedi. Kapıyı açtım. Annem arkasında. Gözleri ağlamaktan kan çanağı olmuş. O da geldi. O gece o odada üçümüz hüngür hüngür ağladık. Ve söz verdik birbirimize. Ellerimizi birleştirdik ve dedik ki onsuz da yaşarız. Devam ederiz. Sonrasında ne zaman bir şey olsa birbirimize hep hatırlattık. Odandaki o geceyi hatırla. O konuşmayı unutma. Ama şimdi o oda yok. O ev yok. Mavi duvarlar başkasının. Kabullenemiyorum bunu. Ben evimi geri istiyorum. Odamı geri istiyorum.
Evini geri alacağız.
Ne?
Hiçbir şey bitmedi daha. Ben izin vermiyorum, o kadar. O ev senin olacak, sizin olacak. Yine odanda uyuyacaksın. Söz veriyorum.
Nasıl?
Bir planım var. Dinle.
Ya Ayaz, ben bunun işe yarayacağından çok şüpheliyim.
Ya sen bana güven. Bak önce rakibini tanıyacaksın. Onun hakkında bilgi sahibi olacaksın ki bir dahaki hamlesi neymiş bileceksin. Anladın mı? Bak hem başlarının etini yiyeceğiz hem de zayıf noktalarını bulacağız. Böylece onları evden çıkarabileceğiz.
Ben kimim şimdi? Öykü müyüm?
E tabii ki hayır. Sen Ayşe'sin. Evet Ayşe'sin. Bir bankada çalışıyorsun. En sevdiğin yemek karnıyarık.
Ne alakası var ya? Ben Ayşe falan olmam. Ben Jennifer. Aslen İngilizim. Türkçeyi çok sonradan öğrenmişim. Böyle Antalya'ya tatile gelmişiz biz meğerse. Orada seninle tanışmışım. Sen, ben evli olmak 3 sene. Ben plaza kadını. Çocuk istemiyor. Kariyer önemli.
Ya Öykü, daha az riskli bir şey bulamadın mı? Ya Ayşe varken Jennifer ne ya?
Sana ne ya? Hem sen kendine bak, acaba sen ne olacaksın?
Ben doğaçlayacağım.
Ha, doğaçta patlayalım. Saçmalama, açık verirsin.
Kızım ben ortaokuldayken tiyatro kolu başkanıydım.
Ay aman kolumun başkanı.
Başrolleri bir kere hep ben oynardım. Sen hiç sahneye çıktın mı?
Çıktım bir kere.
Ha, neyi oynadın?
Bana böyle ağaç rolü vermişlerdi, duruyordum.
İyi oldu o zaman. Ağaç olarak tanıt kendini. Çok da yabancı olmadığın bir rol.
Burada ciddi bir şey konuşuyoruz herhalde.
Ya bak, amaç onların bizi tanıması değil, bizim onları tanımamız. Anladın mı? Hadi girelim.
Tamam, bir dakika, ben hazır değilim. Önce role girmem lazım. Gel Jennifer, gel, gel.
Of.
Hayatım, ben çöpe atıp geliyorum.
Aa, olur mu öyle şey? Ver canım, ben atarım.
Olur mu sevgilim, sen de yoruldun. Bırak ben atayım.
Aa, olur mu? Hayır, sabahtan beri kaç tane koyu taşıdın. Kabul etmem. Hadi ver.
Hadi beraber atalım.
Olur.
Hadi.
Ya Ayşe garanti kızım, Ayşe ol.
Ya sen de taktın Ayşe. Ayşe kim bakayım?
Pardon, kim bakmıştınız?
Merhaba, ben Kübra.
Ayşe.
Ay daha yine Kübra olduk.
Merhaba, ben Zaya. Aynı Ziya gibi sadece A ile yazılıyor.
Begüm.
Berk.
Begüm ve Berk. İkisi de B ile başlıyor.
Merhaba, biz apartmana hoş geldiniz demek istemiştik size. Komşularınızız.
Ha, öyle mi? Ne güzel.
Hangi katta oturuyorsunuz?
Alt.
Giriş.
Alt ve giriş. Yani iki daire de bizim. İşler çok iyi, çok şükür.
Çok şükür.
Peki sizin için ne yapabiliriz?
Bizde şöyle bir gelenek vardır. Yeni gelen komşuyu yemeğe çıkarırız.
Zayacığım çok haklısın. Biz sizi apartmana hoş geldiniz yemeğine çıkartmak istiyoruz.
Ama biz de tam yerleşiyorduk.
Yerleşiyordunuz. Biliyoruz çok yorgunsunuz ama gidelim tanışalım. Sonra gelir devam edersiniz.
Yarın falan yapsak.
Olmaz çünkü yarın çok geç. Hemen çıkmamız lazım. Hatta şu andan itibaren geç kalmış bulunuyoruz.
Kesinlikle olmaz. Aa, kızıyoruz ama hadi.
Tamam, o zaman bir toparlanalım gelelim ha.
Harika, görüşürüz.
Bak bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.